Evet, en son şu ağacımızı yapıyorduk. Onu ben bitirdim bakın. Yaptım. Yapıştırdım pek güzel. Bitti her şeyi. Sondan iki tane yapmıştım. Onları yapıştırmadım. Gerek yok çünkü. Şimdi bunları da hemen buraya az bir silikon buraya yapıştıracağım. Evet, Allah nazardan korusun resmimizi. Bizi de. Amin. Evet, güzelce presledim, yapıştırdım. Şurada bakın bir taş var arkadaşlar. Buradan sıfır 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 çıkarttım. O taşı da yapalım, yapıştıralım. Hemen onu çıkarttım ben zaten. Şu parça bakın. Şurası. Hemen dış bükeyini veriyorum. Yapıştıralım. Evet, güzel. Burada da şöyle bir parça var. Bakın. Şurada bir taş parçası var. Onu sıfır sıfır alttan paylı yaptım. Şu parça. Şu. Şöyle bunun altına girecek. Hemen buna dış bükeyini vereceğim. Bunu da yapıştıralım. Burada taş da orada görünsün. Şöyle birazcık havaya kaldıracağım. Şimdi bu parçada bakın. Şurası. Şöyle. Şu kısım. Şöyle. Bunu doğaçlama istediğiniz gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. O kısımları, taşlarını. Çok önemli değil. Evet. Bunu da hemen. Evet. İsterseniz buralara daha değişik şeyler de yapabilirsiniz ama abartmanın alemi yok. Her şey kararınca güzel. Şimdi arkadaşlar şurada biliyorsunuz şu parçayı yapıştırmamıştık şurayı. Ne yaptık? Şöyle bir parça kesmiştik. Bakın. Şu kısımlarını ben biraz şöyle makasla şöyle güzelce düzleştirdim ki şöyle zemine şöyle yapıştırdığım zaman dümdüz yapışsın diye. Şurada çıkıntıları vardı. Onları kestim ben. Hemen silikonumuzu sürelim. Çok az. Zaten vardı silikon. O kurudu iyice. Bakın doksan derece oldu. Gördünüz mü? Şöyle baktığınız zaman doksan derece. Şimdi şunun altına bir şey koyayım ben. Size gösterebildiğim kadar göstereceğim. Hemen bunu kaldırıyorum. Bakın. Şöyle güzelce yapıştırıyorum. Şuraya tam, tam şu sınıra denk gelmesin. Sınırdan bir tık daha içeride. Tam şu hizada bakın. İyice bastırıyorum. Kurusun. İyice yapışsın. Şu dediğim gibi şu sıra tam sınırına denk getirmeyin. Şu sırta da silikon süreceğim arkadaşlar. Şu sırt kısmına da buradan başlayacağım. Bakın. O kısımların olduğu yerlere de orayı niye yapıyorum? Bu da o sırt kısmının olduğu yerde şuraya zemini güzelce yapışsın diye. Hı. Elimi temizleyeyim.
Evet. Şimdi bu kısım biliyorsunuz böyle verev yapmıştım. Böyle hafif aşağı olsun demiştim. Evet, bu da bunu Allah'ın izniyle sonsuza kadar tutar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın. Gördünüz mü? Şöyle iyice bastıralım hatta. Harika. Şu fazla silikonlarını da temizleyeyim. Orada hiçbir kötü görüntü oluşmadı. Birincisi. İkincisi de sapasağlam burada fazla silikonları da aldım. Şimdi yanlarını da aldım. Öyle durur. Şimdi şurada ben şu ağaç dallarını şöyle bir iki tane küçüklerden yapacağım demiştim. Onlardan da birkaç tane yapalım, yapıştıralım. Ondan sonra bitirelim. Şimdi doğaçlama kesiyorum arkadaşlar. Küçük küçük, minik minik parçalar. Bakın ne kadar küçük. Şöyle dursun. Şurada dursun. Evet. Puzzle parçaları gibi. Neresinden kestiğim önemli değil. Gayet böyle doğaçlama kesiyorum. Hiç resme bile bakmıyorum. Nasılmış yaprakları, şöyle miymiş, böyle miymiş diye düşünmüyorum. Evet, şundan da. Evet, ben sonra bir, bir iki tane daha yaparım ona. Şimdi burayı siz görün diye yapıyorum. Evet. Bunu da boyayalım. Bunu da yapıştırdık mı Allah'ın izniyle bitecek resmimiz. Evet, bunu şuraya yapıştıralım. O kadar küçük parçalar, bakın şöyle yapacağım. Tam böyle ortasına silikon. Yediriyorum silikon ama. Şuraya yapalım. Niye böyle sonradan küçük parçalar koyuyorum? Çünkü perspektife göre küçük olması gerekiyor. Bunu da buraya koyduk mu? Şöyle nereye koyalım? Şuraya iyi bakın. Evet. Oy, şükür ya Rabbim. Allah'ım sana hamdü senalar olsun ya Rabbim. Şimdi elimde silikonlu bir kamerayı elime alacağım. Oh, göstereceğim size. Şöyle bir önce göstereyim. Ya Rabbim. Bakın. Öyle güzel derinlikler var ki arkadaşlar. Muhteşem.
Dur bir dakika, şunu ben alayım. Şu yüksekliği koyayım şöyle. Telefon. Elime alayım bir. Evet. Oy. Evet. Sonunda otuz altı videodan sonra şükür ya Rabbim. otuz altı videodan sonra bitirebildik. Ay. Bakın. Allah'ım Allah'ım, gerçekten böyle tahta parçaları gibi duruyor arkadaşlar. Şu derinlikler bakın. Burada da bir derinlik var. Efendim burada da bir derinlik var. Şuralardaki derinlikler. Bakın şu binaların arasındaki derinlikler. Buradaki derinlikler. Şuradaki derinlikler. Allah'ım Allah'ım. Derinlik derinlik. Derinlik derinlik. Görüyor musunuz? Bakın burada bir şey var. Burada da var. Oy. Arkadaşlar. Şükür ya Rabbim. Bitirebildik. Bakın. Hele şuradaki derinlikler muhteşem oldu. Yakından görmenizi isterdim. Burayı zaten biliyorsunuz. Bakın. Buradaki derinliği görüyor musunuz? Şu. Bakın ne kadar derin. Burada var bir derinlik. Burada da var. Efendim şurada da var. Bakın minarelerde, buralarda. Ay Allah'ım. Şöyle baktığımız zaman şu alt kısmına bakalım. Bakın alt kısımlarında montaj yerlerimiz. Bakın şurada bir derinlik. Şu insancığın arkasında bir derinlik bakın. Buralarda derinlik. Şu deveyle bitkilerin arasında bile bir derinlik var arkadaşlar. Buradaki şu muhteşem çukur harika oldu. Şurası. O kavis çok güzel oldu. Şuradaki derinlik. Bakın şu insan. Şurası. Yollardaki şu yükseltiler. Bakın şöyle ışık vurduğu zaman kadar güzel görünüyor, gördünüz mü? Bunun insanlar kağıt olduğuna inanmıyor, biliyor musunuz? Ahşap zannediyorlar. Ahşap oyma zannediyorlar. Ahşap oyma değil.
Şuradaki derinlik harika oldu arkadaşlar. Bak bak bakasım geliyor. Bak bak bakasım geliyor. Oy, şükür ya Rabbim. Hadi bakalım, geçmiş olsun hepimize. Başka gravürlerde, güzel değişik gravürlerde buluşmak üzere. Hepinize kolay gelsin, geçmiş olsun. Emir Sultan'a da selam olsun.